Evet, yani şu andaki Yalova'daki duruma baktığımızda biz bütün çalışmalarımızı tamamladık. Her şeyle birlikte iki milletvekili, en az iki milletvekili çıkaracak şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunun yanında iki milletvekili zaten çıkarıyoruz. Şu andaki göstergeler onu gösteriyor. Veya kamuoyu yoklamaları onu gösteriyor. Şu anda biz AK Parti'nin önündeyiz. Birinci partiyiz şu anda. Kemal Kılıçdaroğlu, yani genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu da zaten %50'nin üzerinde oy alarak Yalova'da birinci çıkacak. Bu da kesin olarak gözüküyor. Bunun yanında en önemli olan şey bizde sandık güvenliğiydi. Bununla ilgili bütün önlemlerimizi aldık. Yani biz pazar günü seçim standlarında, seçim sandıklarında her türlü güvenlik önlemini almış durumdayız. Her sandıkta bir asil üyemiz var, yedek üyemiz var, müşahitlerimiz var, okul sorumlularımız var, bilişim sorumlusu var. Hatta hatta bugüne kadar olmadığı kadar avukatlarımız sağ olsunlar bize destek verdiler. Gönüllü olarak bizlere katıldılar. Şu anda 70'in üzerinde avukatla birlikte biz seçim günü çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yani seçim güvenliğiyle ilgili hiçbir sorunum şu anda yok. Almış durumdayız. Bu nedenle Yalova'da herhangi bir sorun çıkacağını sanmıyorum ve biz yine tekrar söylüyorum, Yalova'da birinci parti çıkacağız. En az iki milletvekili çıkaracağız ve %55'in üzerinde Cumhurbaşkanı'nda oy alarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayımızı birinci olarak çıkaracağız.